Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş. İşte onu inceleyeceğiz. Bakalım gerçekten bedava mı? Bakalım gerçekten gelmiş mi? İnşallah gelmiştir. İnşallah premiumlu değildi. Ben premiumlu sanıyorum. Neyse. Oha lan. Oha. Oha. Evi gezdim ben. Size de birazdan göstereyim. Evet arkadaşlar, göstereceğim. Bir daha görmek isterim ben de. Abi. Bu arada da bir güncelleme oluşmuş. Neyse onu koyalım. Boz kitaplık lan. Gerçek hayatta bir kitaplığın olsa çok olursun. Sınıfta birinci olursun abi. Ben size söyleyeyim. Ben de birinci sınıf. Zaten bu arada da oyun. Oha! Premium evlere çok benzemiş. Valla Brookhaven'a teşekkür ederim. Brookhaven'a teşekkür ederim.